Darphane tarafından Osmanlı padişahları anısına basılmış olan bimetal para setlerinden Fatih Sultan Mehmet anısına basılmış olan parayı inceliyoruz. Osmanlı Padişahları serisi şöyle bir albüm içerisinde satışa sunuldu Darphane tarafından. İçerisinde de 9 adet padişah var. Fatih Sultan Mehmet parasını incelediğimizde paranın ön yüzünde Fatih Sultan Mehmet'in portresinin olduğunu görüyoruz. 1432-1481 yazılarıyla beraber paranın üst kısmında Osmanlı padişahları yazıyor. Sağında ve solunda ay yıldız ve lale figürünü görmek mümkün. Bu setteki paraların arka yüzleri hepsi aynı. Bir Türk lirası nominal değeriyle basıldığını görüyoruz. 2024 tarihi var. Ortada bir Osmanlı tuğrası var. Sağında ve solunda ay yıldız ve Darphane'nin amblemi var. Türkiye Cumhuriyeti yazısını da görmek mümkün. Peki Darphane'nin bastığı sertifikada Fatih Sultan Mehmet ile ilgili hangi bilgilere yer verilmiş? Bir de bunları inceleyelim. Fatih Sultan Mehmet, 2. Mehmet 29 Mart 1432'de Edirne'de doğdu. Babası Sultan II. Murat, annesi Huma Hatun'dur. Başta Akşemseddin olmak üzere devrinin büyük alimlerinden çok iyi eğitim görmüş, matematik, coğrafya, astronomi, fizik gibi pek çok konuda bilgi sahibi olmuştur. 2. Mehmet 11 yaşında Manisa valisi olarak görevlendirilmiştir. İlk olarak 1444-1446 yılları arasında kısa bir dönem padişahlık yapmış, ancak bu değişikliği fırsat bilen Haçlıların yapılan anlaşmaları bozarak harekete geçmesi üzerine saltanatı tekrar babası Sultan II. Murat'a bırakmıştır. Babasının 1451 yılında vefat etmesi üzerine 2. Mehmet tekrar padişah olmuş ve vefat edene kadar 30 yıl boyunca padişahlık yapmıştır. Devlet idaresinin çağının koşullarına göre düzenleyerek bilim, teknik, mimari, güzel sanatlar ve mühendislik alanlarında Osmanlı Türk kültürünün ilk gelişmelerini başlatacak çalışmalara zemin hazırlamıştır. Askeri dehası, büyük devlet adamlığı ve entelektüel kişiliğiyle tarihin en büyük liderleri arasında yerini almıştır. Sultan II. Mehmet devletin sınırlarını genişleterek büyütmek için fetihler yapmış, Karadeniz ve Akdeniz'i kontrol altına alarak ticarette de söz sahibi olmaya çalışmıştır. Hz. Muhammed'in iltifatına mazhar olmak isteyen II. Mehmet, İstanbul'un fethini mutlak iktidarının ilk şartı saymıştır. 29 Mayıs 1453'te Osmanlı sancağını İstanbul burçlarına diktirmiştir. İstanbul'un fethinden sonra Fatih unvanını da alarak Fatih Sultan Mehmet olarak anılmaya başlanmıştır. Fetih hakkı için Ayasofya'nın cami yapılmasını emretmiştir. İstanbul'un fethiyle Doğu Roma İmparatorluğu'nu ortadan kaldıran Fatih, 25 seferi bizzat kendisi yönetmiştir.
Osmanlı Devleti'ni imparatorluk haline dönüştürmüştür. Orta Çağı kapatıp yeni çağı açan cihan hükümdarı Fatih Sultan Mehmet yine bir sefer sırasında Gebze Hünkârçayırı'nda 1481 yılında vefat etmiştir. Naaşı İstanbul Fatih Külliyesi'nde bulunan türbeye defnedilmiştir denmiş para sertifikamızın iç yüzünde. Paramızın teknik özelliklerini inceleyelim bir de. Bir Türk lirası nominal değeriyle basıldığını görüyoruz. Bir metal bir para olduğundan bahsettik. Çapı 27.15 mm, ağırlığı 7.45 gram. Seri basılan bir paramız, kenarı tırtıllı. Maksimum baskı adedi 5000 adet olarak belirtilmiş. Tasarlayan sanatçılar da Tekin Gülbasar, Birsen Kendirci ve Hasan Aydın olarak belirtilmiş hatıra paramızın sertifikasında. Darphane tarafından Osmanlı padişahları anısına basılan serimizdeki paralardan Fatih Sultan anısına basılan paramız da bu şekilde. Diğer paraları şu an videonun üstünde bulunan linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenip paylaşabilirsiniz.